Emin olun, siz kahrolsun İran derken İsrail'i unuttuğunuz anda bilin ki İsrail sizi unutmuyor. Anlatabiliyor muyum? İsrail sizi unutmuyor. İsrail oradan kıs kıs gülüyor. Aylardır, hatta yıllardır İran'la Türkiye baş başa verip Suriye problemini halletmezse bu problem hallolmaz diye diye dilimde tüy bitti. 2 yıldır İran'la Türkiye baş başa vermeden bu problem hallolmaz. Türkiye İran'a diyecek ki senin bölgedeki nüfuzunu kabul ediyoruz. Senin Suriye üstündeki nüfuzunu kabul ediyoruz. Tamam, Suriye senindir. Fakat bir şartla bu bebek yüzlü katili ve bu katilin ideolojisi olan Baas ideolojisini necasetten taharet et şu Suriye'yi. Şu necaseti Suriye'den temizle. Tamam, senin nüfuz alanına karışmıyoruz. Ama gel bu konuda ittifak edelim. Şu necasetten, şu bebek yüzlü katilden ve Baas ideolojisinden Suriye'yi temizle. Yani bu hakkına karşılık bu sorumluluğu yüklüyoruz sana. Ben inanıyorum ki bu mesele buralara gelmeden halledilebilir. Aylardır ve yıllardır bunu savunuyorum.